Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM malzemeleriyle kadife pasta yapımını göstereceğim. Öncelikle bir paket krem şantim var. Krem şantimi bir kaseme koyuyorum. Bir bardak sütümü ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştırıyorum. Olabildiğince hızlı çırpmaya çalışıyorum. Şimdi kreması için bir bardak su bardağı sütümü koydum. Tekrardan bir su bardağı sütümü ilave ettim. Yarım su bardağı sütümü ilave ettim. Yarım su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Bir yemek kaşığı mısır nişastası. 2 yemek kaşığı unum. Şimdi puf puf olmasın diye yavaş yavaş karıştırıyorum. Muhallebim pişiyor. Bir tane yumurta sarısını ilave ettim. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Az bir miktar margarin ilave ettim. Şimdi bir paket krem şantimi ilave edeceğim. Krem şantimi ilave ettim. Soğuk muhallebiye karıştırıyorum. Hızlı hızlı çırptım. Şimdi kekimi ıslatacağım. Cam tepsime sütümü ilave ediyorum. Pasta kekim hazır. Kek tabanımı ıslatmış olduğum sütün üzerine koyuyorum. Şimdi kekimi yavaş yavaş sütle ıslatıyorum.
Kenarlarını da ıslatıyorum. Islattığım, yapmış olduğum pasta muhallebisini kek tabanımın üzerine koyuyorum. Şimdi düzleyeceğim arkadaşlar. Diğerini de sütle ıslattım. Pasta kremasının üzerine kapatıyorum. Hafif parmağımla bastırdım. Üzerine daha önceki yaptığım krem şantiyi sürmüştüm. Şimdi üzerine geri kalan krem şantiyle süsleyeceğim. Sıkma torbam vardı. Bununla krem şantimi doldurdum. Bu şekilde şekil vereceğim. Siz isterseniz farklı şekilde süsleyebilirsiniz.
Şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.